Minişler tatile gidiyor. İlk videosu. Gidelim. Çocuklar geç kalmayın, arkamızdan gelin çabuk. Gidiyorum. Anne ya, bizi neden beklemiyorsun? Ben de geliyorum ya. Aa, araba var. Oyuncak. Anneciğim. Of, ben gideceğim artık. Anne biz oyun alanına gidiyoruz. Tamam çocuklar. Ben de hesabı ödeyip geleyim. Ay canım, hep hesabı sen ödüyorsun. Bir kere de ben ödeyeyim. Dört kişiyiz. Kaç lira lazım? iki yüz lira yeter. Ay canım ya, zahmet etmeseydin. Tamam. Hadi gel çıkalım biz de. Yine en son ben kalacağım. Çocukları da ala- arabalarla oynayabilirsiniz. Tamam anne, oynayacağız. Ben de size araba vereyim. Oyuncak arabamış. Alın bakalım. Oğlum sen arkadaşınla oyna burada. Biz teyzenle bir yere gideceğiz. Durun. Vallahi çok iyi akıl ettik bence. Birazcık gezmeye çıkalım. Çocukları da alıp gezmeye çıkalım birazcık. Evet ya, burası çok havasız. Hanımefendim. Buyurun. Burası çok havasız ya. Bir şeyiniz var mı? Tabii iki kişilik içeceğim var. İster misiniz? Olur. İçeyim. Ben de bir tane iç, isteyeyim. Ay bir tane varmış. Ben şunu çöpe atacağım. <laughs> Çöp. Attım. Çocukları alıp dışarı çıkalım.
Yağmur, senin dokuz yüz liran var mı?
Bek.
dokuz yüz liran var mı?
Hadi gidelim.
altı yaşında çocuk güzeli. Yıldız geliyor. <coughs> Sarışın. Yıldız geliyor.